Herkese merhabalar. Crassula Money Maker sukulentimin saksı değişimini yapmak istiyorum bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Şöyle şu görmüş olduğunuz seramik saksının içerisine onu ekeceğim. Bir güzel olacağını düşündüm. Hatta ilkten acaba Shrek kulağını mı eksem diye de böyle bir düşünmüştüm ama sonrasında vazgeçtim. Bunu ekmeyi daha böyle bir uygun gördüm. Bayağı bir zamandır da planlıyordum aslında bunun saksı değişimini yapmayı. Ben genellikle böyle beyaz saksıya yakıştırmıştım bunu ama sonrasında dedim ki buna da olur, neden olmasın. Bu Shrek kulağını ilkten bir düşünmüştüm ama ondan sonra vazgeçtim. Onu daha büyük bir saksı bulduğum zaman onu ekeceğim. Nasıl da güzel renklendi. Bu renk almalar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim bu balkonda tüm gün açık alanda, yaz kış dışarıda tabii ki de ve güneşi full alıyor. Güneşi çok sevdiği için de böyle güzel pembelikler olmuş oluyor. Bu bir variegate olan türlerden. Bunun düz yeşil olanı da var. Beyaz diyecektim az daha. Bunun düz yeşil olanı da var. O da çok tatlı bir tür. O klasik böyle dümdüz. Bu da böyle alacalı yapraklı. Çok böyle hiç nazı niyazı olmayan, çok sevimli, çok neşeli, çok üretmesi de kolay. Yani üretim yapmak için sukulent arayışında olan arkadaşlar varsa böyle yeni heves, yeni başlayanlar için bunu mutlaka öneririm. Aslında öyle bir videolar da yapabilirim ben sizlere. Hani en kolay büyüyen, en güzel üretim yapmak için olan sukulentler diye. Şimdi bakın spontane aklıma geldi. Şöyle bir çıkartalım saksımızdan. Evet. Ya çok güzel renk alıyor arkadaşlar. O kadar tatlı oluyor ki rengi. Yazın tabii bu pembelikler bu kadar kalmıyor. Çünkü güneşi yazın daha az aldırıyorum ben. Yaprakları yanmasın diye. Ama kışın, yani sonbahar, ilkbahar güneşleri, kış güneşleri hiçbir zarar vermiyor. Aksine böyle çok daha güzel, tatlı bir görünüm elde ediyoruz. Dediğim gibi üretmesi çok kolay. Ben bunu böyle bahçe marketten yine almıştım. Şöyle şundan bile sanki daha küçük 5 santimlik o minik saksılarda, genellikle de o şekil alıp kendim büyütmeyi sevdiğimi hep söylüyorum videolarımda. Öyle küçük almıştım bir kök. Bakın gördüğünüz gibi böyle koskocaman bir saksı yaptım. Bir sürü arkadaşlarıma hediyeler verdim bundan. Böyle çelik alarak istediğimiz yerinden kesip onu kuru toprağa ektiğimiz zaman çok çabuk kökleniyor. Şöyle istediğiniz yerden kesin. Kestiğiniz yerden de zaten bir sürü dallanıyor, budaklanıyor. Daha da çok böyle sizlere geri dönmüş oluyor aslında bir nevi. Daha çok üretmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi üretim yapmak için çok ideal.
Yaprağından da üretiliyor arkadaşlar. Ben öyle denedim. Ama şöyle söyleyeyim, yapraktan üretilen bu alacalı ya, hani böyle variegated dediğimizden ya, yapraktan üreyen yemyeşil oldu. O klasik olan haline döndü. Demek ki yapraktan ürettiğimiz zaman bu alacalı türlerde orijinaline dönüyor. Bence özüne dönüyor diye. Ben öyle bir yaşadım yani onu. Bilmiyorum sizlerde durum nedir, yapan var mı o şekilde ama ben de öyle oldu. Bakın bu bir tek kök. Ben bunları hep böyle budaklar, çelikler ala ala zaman içerisinde bu büyüdü. Yaklaşık bir 2 senedir, 3 senedir herhalde bende var bu. Kolay, çok hızlı büyüyor. Hiç nazı niyazı olmayan bir tür. Sadece bir dönem küf olmuştu arkadaşlar. Üzeri mantar olmuştu. Yani o da üzerine mutlaka ben ya su getirdim, döktüm ya da yağmur aldı, bilmiyorum, bir şekilde mantarlaştı ya da rutubet, bizim İstanbul'da çok olduğu için rutubetten de kaynaklanmış olabilir. Onu da mecbur o zaman mantarlı yerlerini kesip budadım. İşte budadıktan sonra da böyle coştu. Her yerinden yeniden bebekler, filizler, dallanmalar, budaklanmalar yaptı bu kızcağız bana. Ay çok tatlı olacak. Çok yakışacak buraya. İnşallah sığdırabilirim hepsini. Müthiş bir renk ya. Şuna bakın, çok güzel. Ben bunun Instagram'da hallerini paylaşıyorum. Böyle bazı arkadaşlar bana DM'den yazıyorlar. Yani filtre mi var yoksa orijinal rengi mi böyle bu çiçeğin? Bizdekiler yemyeşil, hiç böyle değil diye. Diyorum ben de sulu boyayla arada boyuyorum onları, öyle videolarını çekiyorum diye espri yapıyorum. Yani tamamen açık alanda bakmanın, doğru konumlandırmanın bir yansıması bu arkadaşlar. Sukulentler işte böyle renklendiği zaman zaten çok hoşumuza gidiyor ya bizim de. Aa, müthiş oldu. Çok beğendim. Evet. Bunu da şu arkaya bir yere sıkıştırabilirsem çok iyi olacak. Hemen şuraya. Efsane. Yani inanın şöyle mini minnacıklar şunlardan bile böyle bir saksı yaparsınız 1-1,5 yıl içerisinde. Enerjisi çok yüksek bir sukulent türü bu da. Evet, şimdi hemen masamızı bir temizleyelim. Tekrardan çekime devam edelim dostlar. Evet, nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben o kadar beğendim, o kadar hoşuma gitti ki şu güzelliğe bakın, şu şirinliğe bakın. Ben çok beğendim, çok hoşuma gitti.
Şimdi su vermiyorum tabii ki de her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar. Çünkü zaten toprağımda çok hafif bir nem vardı benim. Yeni de ektiğimiz için köklerimiz zarar görmesin diye sulamayacağım. Toprağa kurumaya yakınlaştığı zaman güzel böyle hafiften bir can suyu niteliğinde onu sulayacağım. Sulamasını zaten her zaman toprak kuruduktan sonra ben yapıyorum. Yani toprağını hep böyle elimden kontrol ediyorum. Onun ben artık yapraklarından da anlayabiliyorum susuz olduğunu. Böyle bir yumuşama oluyor mutlaka sukulentlerde. O şekilde. Çok aşırı sulamayacağız. Çünkü birazcık böyle bir tüylü yapraklı sukulent türlerinden bu da. Mantara o yüzden yapraklarına falan su geldiği zaman, çok su olduğu zaman mutlaka yapraklar böyle kararıyor, kahverengileşiyor, hemen mantarlaşabiliyor. Ama onun dışında başka hiçbir öyle bir bitlenmedir, bir başka bir hastalık ben yaşamadım. Zaten bir kere dediğim gibi mantar oldu. Onu da kestim, budadım, o mantarlı yapraklarını aldım, işte dallarından kestim. İnanılmaz coştu. Çok samimi söylüyorum, ufacık bir küçük bir fideydi yani 5 santimlik, o 0,5 santimlik saksılarda almıştım. Şöyle minnacık bir sukulentken böyle gördüğünüz gibi bir saksı dolusu oldu. Çok da şirin oldu, çok da güzel oldu. Dediğim gibi tüm gün güneşin altında olduğu için ama yaz güneşinden bahsetmiyorum tabii ki de. İlkbahar, sonbahar ve kış güneşi onun böyle bu şekilde güzel renklenmesini sağlıyor. Şu pembeliklerin tatlılığına bakın. Yaz videolarımı izleyen arkadaşlar onu mutlaka görmüşlerdir. Hem daha ufaktı formu hem de böyle bu kadar güzel pembeliklerimiz yoktu. Yazın maalesef ki güneş balkonun içine gelmediği için, ben de tam güneşin altına balkon demirlerine koymadığım için yanmasın diye o zaman birazcık daha yeşil oluyor yapraklarımız ama yine böyle bu alacalıkları mevcut. Çünkü bunun özelliği o. Dediğim gibi çok kolay üretilen bir tür, çeliğinden kesin, yaprağından da çok kolay üretim oluyor ama eğer böyle alacalıysa sizinkisi de yapraktan maalesef ki alacalı olmuyor. Orijinal klasik haline dönüyor. Yani o da o şekilde bitkinin kendi kimyasında ne varsa, özünde ne varsa ona tekrar geri dönmüş oluyor. Evet, bugün Crassula Money Maker'ımın saksı değişimini hem sizlerle birlikte böyle kısa videosunu yapmış oldum. Genel böyle bilgilerini vermek istedim kanalımda. Neşeli bir sukulent türü, almak isteyen, bakmak isteyen arkadaşlara öneririm. Üretim için de dediğim gibi çok çok elverişli bir tür arkadaşlar. Yani üretimi çok kolay. Artık bu Shrek kulağını da başka bir saksı bulup ona ekeriz bakalım. Onu da ayarlayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, artık ilkbahar başladı. Ufak ufak saksı değişimlerine başlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tam zamanı çünkü. Böyle budamalar, çelik almalar, köklendirmeler, yaprak yatırmalar.
Hepsi için tam uygun mevsimdeyiz. Böyle yaza hazırlık bunlar. İlkbahar, yaz hazırlıklarımız diyebiliriz. Balkonlarımızı neşelendirmeye, güzelleştirmeye başladığımız dönem açıkçası. Ben bugün hem bunun bakımını yaptım. Daha öncesinde de sardunyalarımı şöyle ufak bir göstereyim sizlere dostlar. Ufak bir sardunyalarıma da bakım yaptım. Çok güzelleştiler maşallah. Hele ceylan gözüm bayağı böyle bir tomurcuk hallerinde. Sulamasını yaptım. Ölmüş, kurumuş yapraklarını aldım. Çelik almak için şu anda bunlar için de tabii ki de tam ideal mevsim. Bakın böyle ufak ufak başladılar tomurcuklanmaya. Her yerimiz tomurcuk içinde. Çok seviyorum sardunyaları, aşırı seviyorum. Eskiden benim balkonum full sardunyaydı arkadaşlar. Yine böyle bir ara ara aklım gel git oluyor. Yani tekrardan diyorum sardunyalara geri dönüş mü yapsam? Sukulent ve kaktüslerde biraz azaltmaya gitsem. Öyle düşüncelerim de var. Ama bilmiyorum ne olacak dostlar halimiz. Onları da bir göstermiş oldum sizlere. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.